Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kelle paça çorbası yapacağım. Kellemi güzelce kaynattım. Ayrıyetten kemiklerim var tenceremde. Onları daha henüz çıkartmadım. Şimdi kellemi ayıklayıp güzelce kemiklerinden ayırıp çorbamı yapmaya hazırlayacağım. Şimdi kellem çok güzel kaynadı arkadaşlar. Şuraya bakın. Harika kaynadı. Sıcak. Birazcık sıcaklığı geçsin. Güzelce kemiklerinden ayıracağım. Ayıklayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kelle paçamın etlerini kemiklerinden ayırdım ve hazırladım. Biraz sonra pişirmeye geçeceğim tekrar. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Terbiyesini pardon. Terbiyesine bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı da süt koydum arkadaşlar. Bir adet yumurta. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Birazcık döktüm ama olsun. Bir yemek kaşığı un. Bunu pişirdikten sonra en son üzerine terbiye olarak dökeceğiz arkadaşlar. Güzelce çırpalım ki şey olmasın. Ben buna birazcık da un koyacağım arkadaşlar. Pardon. Ununla yumurtası, yoğurdu hepsi güzelce erimesi lazım. Onu topak kalmaması lazım. Bunu takipçilerime özel yapıyorum arkadaşlar. Kelle paça çorbam. Sizlere özel. Tüm ayrıntılarıyla çekiyorum videomu.
Evet, bakın. Gayet de güzel. Hepsi özleşti. Birbirine güzelce karıştı. Şimdi bu kenarda beklerken diğer kelle paçamı pişirmeye geçeceğim. Bu kadar. Şimdi kelle paçamı pişirmeye geçelim arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı, margarinimi koydum. 2 yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. Şöyle tereyağımı eritiyorum. Ayrıyeten 2 yemek kaşığı unumu koyuyorum arkadaşlar. Güzelce kavuruyorum. Unum tereyağıyla güzelce tereyağı sıvı yağ karışımı güzelce kavruluyor arkadaşlar. Şimdi bunu topaklanmaması için bir miktar su koyuyorum arkadaşlar, soğuk su. Yani 2 su bardağı koydunuz mu yeterlidir. Şimdi böylece biraz kaynatacağım. Ondan sonra kellemi kaynattığım suyu, kemik suyunu ilave edeceğim.
Evet, şu an tereyağım, unum kavruldu. Suyumu da ilave ettim. Şimdi kelle paçanın suyunu koyacağım. Paça çorbamın birinci terbiyesi hazır şu anda. Kemik suyumu da ilave ettim, haşladım. Bir diş sarımsak küçük küçük doğradım, koydum. Fazla koymayacağım. Ayrıyetten sos hazırlayacağım arkadaşlar yerken. O yüzden şey yapmadım. Anlayacağınız. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Fazla sarımsak koymadım içine. Çünkü hepsini tüketemeyiz. Biraz kalır. Kokutmasın. Şimdi kaynamaya başladığı andan itibaren etlerimi koyacağım. Evet, ilk terbiyeli suyum kaynadı. Şimdi etlerimi koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir nasıl yapsam. Şimdi tek elle çekim, tek elle zor oluyor arkadaşlar ya. Şimdi ben de bunu yemeğimi tek tüpün üzerinde yapıyorum. Bugün büyük tüpüm bitti, şansıma arada bitiyor. Tek tüpü kullanıyorum. Ekmek tüpümü. O yüzden biraz zor oluyor. Yüksek kalıyor. Evet. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle de birazcık kaynamaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kelle paçam muhteşem. Şimdi ikinci terbiyemi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü onda da bir kaşık unum var. Topaklanmaması için. Gerçi önceden hazırladım. Hiçbir şey olmaz. Kesilme olmaz. Herhangi bir şey olmaz. Yumurtam, yoğurdum falan. Biraz şöyle yüksekten alayım. Duman buhar şey yapıyor. Kameramı kapatıyor. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kelle paça çorba pişti. Buradan Hollanda'daki arkadaşım Osman'a selam olsun. Akşam canlı yayınımda yapmamı istedi. Tüm arkadaşlarıma, can dostlarıma selam olsun. Altı Rayme kanalı Osman kardeşimin. Gördüğünüz gibi şimdi hemen servise geçiyorum. Evet arkadaşlar, kelle paça çorbam hazır. O pişerken ben de bir taraftan şöyle sarımsaklı, sirkeli, limon sulu sos hazırladım. Üzerine şöyle kırmızı biber. Bir de şöyle karabiber. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Daha çok güzel videolarım gelecek.